Herkese selamlar. Çin'de bir mahkemenin aldığı karar herkeste şaşkınlığa yol açtı ve çok eleştirildi. Haberin detayına geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çin'in doğusundaki Shandong Yüksek Mahkemesi yayınladığı bir makalede evlilik dışı bir ilişkinin devamlı olmadığı sürece ilişki sayılmayacağı, bu yüzden de boşanmak için yeterli bir neden olarak kabul edilmeyeceğini belirtti. Mahkemenin bu açıklaması kamuoyunda büyük tepkilere yol açarken tepkiler üzerine makale yayından kaldırıldı. Çin özellikle pandemi sonrası artan boşanma oranlarıyla mücadele etmek için devlet desteği sağlıyor ve çiftlere bir aylık sakinleşme dönemi için olanak tanıyor. Ülkede doğum oranlarının düşmesi, nüfusun yaşlanması gibi nedenlerle boşanmaların azami seviyeye çekilmesi hedefleniyor. Ancak bu durum ülkedeki kadınlar başta olmak üzere genç nüfusta dahil birçok kesimden eleştiri alıyor. On yıllardır aileleri bir çocukla sınırlayan Pekin yönetimi doğum oranını arttırmak ve nüfusun ortalama yaşını düşürmek için tüm çiftlerin 3 çocuğa sahip olmasını istiyor. Ülkede evlilik oranı da düşüyor. Boşanma sayısı da 2014 ile 2019 arasında artış gösterdi. Son dönemde Çin hükümetinin de devreye girmesiyle sayıların eski haline getirilmesi düşünülüyor.